Çabuk, bu çok önemli benim için.
Var değil mi Karen?
Yok mu?
Var.
Yok. Yok.
Var.
4 tane A.
Doğru.
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Hiç hayırlı gelmedi.
Devam.
<gasps> Dur bir dakika.
Ben de mi?
Karan sende.
2 tane 10.
Ya kaçırdım ama.
2 tane 10.
Bence.
Blöftü bu arada. Blöf deseydin hepsini alacaktım.
Evet işte.
Ama durmadı değil.
Durmadı ama.
Çok çok uzun sürdü. Ben sana sordum.
2 saniye sürdü. Ne sürdü?
Bayağı uzun sürdü bu arada.
Doğru mu?
Ne dedin?
2 tane 10. 2 tane 10 dedim.
Doğru.
Doğru.
Sıra sende.
2 yok.
2 joker. Karen sende joker var mı?
Yok. Vallahi yok.
Hiç yok mu J şu?
Joker yok.
Doğru.
<laughs>
Doğru diyorum. <laughs>
Bir şey diyeyim mi?
Ben de.
Yalan söylüyor biliyorum.
Var mı jokerin?
2 tane joker ben en son koymuştum.
Doğru mu diyorsun? Yalan mı diyorsun?
Yalan diyorum.
Al bak.
Ama dur, dur, dur.
<laughs> Dedi bir kere kabul etmiyorum dedi. Dedi bir kere kaçırmasaydı.
Ama yalan deyip alması gerekiyor. Ben mesela yalan diyorum ama almam. Karen baktıysan alacaksın. Baktın. Hepsini al.
<laughs>
Evet, şimdi sıra bende. Ben 4 tane A diye diye gidiyorum bu arada.
Evet fark ettim onu.
Fark ettin değil mi?
En başta zaten onu düşündüm. Çünkü A ben eledim yalan söylerken. A dersem anlaşılırım diye bu A diyor.
4 tane A. <laughs>
Hı.
Doğru.
Ben 4 tane A diye diye bayağı götürdüm ya.
A hiç gelmedi gerçekten. Can da olabilir.
Ama 4 tane A diye diye götürüyorum şu an.
Ya doğru işte.
Doğru.
Tamam.
Bir o kadar daha alamam.
3 tane 0.
3-0.
3 0 Q diyor galiba.
Q sana.
Q.
Ben de Q olmadığı için doğru diyorum.
Koyuyorum.
Koy.
2-5.
4 tane A. Seninki doğru.
Hı? Karen, yanlış demek ister misin?
Hayır.
O zaman sıra sende.
Doğru.
O zaman sıra sende.
Doğru.
Karen dörtlü de atabilirsin. Elindekiler çabuk biter. Dörtlün varsa eğer.
Karen sakın A atma. Bak A deme çünkü bunda A var kesin. 2 saattir bizi yiyor bence A diyerek. A var diye.
Benim kartlarım bayağı azaldı bu arada.
Karen sıra sende.
4 tane ne bakayım? 7. 4 tane 7.
Bir tane 7.
Yalan. Yalan çünkü. Bende 2 7 var. Onda 4 tane 7.
Aynen.
Nasıl olsun?
Yalan söyleyeceksen düzgün yalan söyle. <laughs> Hiç bir tane bile 7 yok.
<laughs> Al Karencığım.
Ama o yalan dedi, ben değil ki.
<laughs>
Katri sıra sende.
2 7.
Kalmadı mı?
Yok orada <laughs> var depoda.
Doğru diyorum. 2-8 diyorum ben. Yalan mı doğru mu?
Doğru.
O zaman hadi sıra sende çabuk.
O kadar Karen 4 tane olmaz.
Hızlı oyna. Karen hızlı oyna.
2 tane 8.
Doğru.
Sende 8 var mı?
Bende yok. Sende var mı?
Bir tane.
Doğru olma ihtimali var. Ki Karen bu kadar kart almışsa bence doğru söyler. Yalan söylemeye korkar.
Bir tane var ama.
Ama sen bilirsin. Ben şahsen bitireceğim az sonra. Ben yalan demem. Bana şu an ne dersen ben doğru diyeceğim. Çünkü bitireceğim. <laughs>
<gasps> Dur bir dakika.
Hadi 5 tane 4 de mi göreyim seni?
<laughs>
<laughs> Direkt yalan derim.
Yok 2 tane 3.
Doğru. <laughs> Yalan mı?
<laughs>
Yalan mı? Tamam. Karen sıra sende.
2 tane joker.
Doğru. Joker var mı sende?
Yok. Karen aldı ya.
Tamam. Çünkü ikisi bende de.
<laughs>
Hadi hadi hadi.
3 6.
Doğru. Sence?
Doğru.
Zaten Karen'in yalan demeye mecali yok. İki tane K.
Doğru.
Doğru diyorum.
Sen.
3 tane 4.
Doğru.
3 tane 2.
Doğru. İki tane J. Joker değil bakın J.
Doğru.
Bir bakabilirsiniz. Zaten buna kimse blöf diyemez şu an.
Şu an bunların hepsini aynı anda atacağım.
Ben sizin oyunu çok merak ediyorum.
Karen bence kıyıyor.
Acaba nasıl bitecek?
Karen'de mi bende mi? Karen'de.
Ben attım, sıra Karen'de.
Onunki bitti. Sen ikinci olacaksın. Ben
Ama belli mi olur?
Ha hadi at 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 at.
Belli mi olur?
iki tane.
Doğru, 3 tane 4. Ay. 3 tane 4.
Karen blöf yap. Sürekli blöf yap.
3 tane 4.
Ama 3 tane 4 dedi bak. Var mı sende 4?
Hayır.
Dört tane.
4 tane 3.
Aa, yok yok.
3 tane 4 mü 4 tane?
4 tane 3. 4 tane. 4 tane 3.
Dur. Bakıyorum bakıyorum.
4 tane 3.
Varsa yandı. Yuh.
Yok mu?
Yuh.
Bütün hepsi ondaymış.
Dur ya.
Bir dakika, niye öyle aldın?
<laughs> Yok, göstereceğim.
Hadi koy koy.
Blok mu değil mi?
Değil. Doğru.
Doğruydu. Az önceki tur zaten 3 tane 3 dedim.
Tamam, bitti mi?
Hı.
Seninki bitti mi?
Evet.
Tamam, sen ikincisin. Ben kendim
Ben demiştim.
Karen yapacak bir şey